Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Hepimizin bambaşka hayat mücadelesi ve problemleri var arkadaşlar. Tabii ki de ben bütün pozitif bir enerjiyle kolektifin hayrına olsun inşallah diyerek kapattım. Şöyle size de göstereceğim açtıktan sonra görselleri de. Neyse halimiz o çıksın falımızı dedikten sonra gösterip yorumluyor olacağım. Arkadaşlar kanalım saldırı altında, yorum ve beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum diyorum. En başında söyleyeyim, sonra unutuyorum. Şimdi burası sizin iç dünyanız ve bu iç dünyanıza baktığın zaman açıkçası hayatınızın şöyle bir evresindesiniz her şekilde. Ee, karanlık aslında, arkası dertli aslında. Ama ben bunları aşacağım, aşmalıyım kararlılığı var sizde. Resmen bulaştığınız bir çamurdan kurtulmaya çalışıyor gibi bir görseliniz var. E, bu da şu demek, her neyi sıkıntı ediyorsan aslında karar vermişsin her şeyden önce. Ben bunu atlatacağım diye karar vermişsin. Evet, önünde kestiremediğin, önünde göremediğin bazı durumların var. Ama e, burada asla şey değil. Hani bunu senin sıkıntı edebileceğin büyüklükte değil. Şimdi konuşmalar var ve bu insanların konuşmaları senin canını ciddi anlamda yakmakta. Yani aslında diyor ki sen e, buradan kurtulayım derken diğer taraftaki konuşmalara maruz kalıyor olmaktan çok canın sıkılsa da neticede bunun da üstesinden gelecek olduğunu gösteren bir falım var. Şimdi neden üstesinden e, geleceksin diyebilirim. Bir kere kararlı, daha öncesinde yani hep e, niyetlendim, hep e, istedim ama şimdi artık kesin kararlıyım dediğiniz bir durum var gibi çıkmış burada. Öncelikle onu söyleyeyim size. Şimdi sonrasında iki tane insan var. Öncesinde siz bu iki insanı ya gözünüzde büyütüyordunuz ya da zaten gerçekten kaygılıydınız, korkuyordunuz. Bir şekilde bir şeydi aslında o. Ama günün sonunda şuna demişsiniz ki ya sen misin beni yıkacaksın. Yani sizin burada özgüveninizin de arttığını e, söylüyor aslında arkadaşlar. Özgüveninizin artmış olması demek şu demek her şeyden önce. Eee... Cesaretiniz kırılmış, S harfli bir kişi size cesaret noktasında sıkıntılar yaratmış.
Ama günün sonunda çok net bir şekilde bunu şu konuşmayla üstünüzden atmışsınız. Yani aslında senin zaten hayatında e, gerçekten önünde blokajların vardı. İnsanlar sen vıdı vıdı vidi vidi yani bir sürü kötü niyetli insanın sizi şurada engellemeye çalıştığını görüyorum. Hatta böyle o kadar ki elini kaldırmış böyle. Ama siz o kadar güçlü ve kararlı durmuşsunuz ki karşısında artık o insan da bunu kabul etmek zorunda kalmış. Sizin bu kabullenişiniz bir süredir milletin dilinde konuşuluyor. Ama bu şu demek arkadaşlar, konuşuluyor olduğunuz noktada kafanız ne kadar dik ve ne kadar şu belirsizlik dediğiniz olaylara karşı çok net güçlü görüşünüz, duruşunuz var. Özellikle iki insandan tedirginsiniz. Şimdi bu iki insanın size sağlayacağı şu bilinmezlikleri aşıp aşamama konusunda tedirginlikleriniz var. Evet ama e, şunu söylemek isterim. Kesinlikle bunu aşarsın. Kesinlikle bunu e, atlatırsın diye düşünmenizi isterim. Neden? Peki. Şimdi her şekilde e, şurada senin insanları bir yere sıkıştırıp hapis, oda, hastane gibi çok net kendi alanlarına koymak gibi bir niyetin var. Yani aslında şunu söylüyor burası resmen. Sen hayatının e, bilinmezlikleriyle alakalı, bilinmezlikleriyle alakalı senin önünde ket vurabilecek tüm insanları tuttun ve artık onları bir yere koydun. Yani ben şunu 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 dinlemeyeceğim de kategorize ettin. Şimdi o insanların yüzünden bilinmezliklerin de o kadar çoktu ki sen artık bu kararlılıkla neye uygulayıp çıkacak mısın işten? Çıkar, satacak mısın evi satarsın, alacak mısın alırsın. Neyse bu. Şimdi sadece senin gözünü korkutan bak bu insanların etkisinde kalmak olmuş. Şimdi burada kafa kafaya verip konuşuyorsun ama bu insanları bir yere toplamışsın. Aile içerisinde senin tahmininden çok daha büyük desteklerle destekçilerin var. Yani bana annem ne eder ki, teyze oğlu ne yapsın ki, amcaoğlu böyle mi yapsa ki dediğin ne varsa, kim varsa hakikaten çok net bir şekilde seni desteklerler, bunu söyleyeyim. Kafa kafaya verip gerçekten bir konuşma halindesiniz çünkü burada her şekilde. Şimdi bu kafa kafaya verip de konuştuğunuz durumlarla alakalı ee, <laughs> sekiz sonsuzluk rakamını almış bir insan. Aslında şunu diyor, ben senin her şekilde karşında olurum, sana gerekli yardımı etmeye hazırım diyen de çok kıymetli de bir insan var hayatınızda. bir, iki, üç aşamanız var arkadaşlar. Her ne yapıyor olursanız olun, hangi e, sorunsa bu, hangi konuysa bu artık sizin hayatınızda sonuçta sizin bildiğiniz bir durumdan bahsediyoruz burada. Hangi durum olursa olsun her şekilde e, iki, üç kişi, bak şimdi üç kişi, üçlü bir alan, olay vesaire gibi bir durum söz konusu. Ve e, bunun altında hemen şöyle bir şey var.
Şimdi bu üç aşamanın sonrasında kesinlikle bir anahtar kilidi açılmış, bildiğiniz şurada kepenk kilidi gibi görünmekte. Ee, bu arada aile fertlerinden bir tanesi sizin hayatınızda ciddi ciddi özür diler görsellerinde. Hatta ayaklarınıza kapanmış, affet mi diyor beni, yoksa hmm, gerçekten destek olmak, e, destek olabilecek durumdayken destek mi olamadı anlamadım. Fakat şey söyleyebiliyorum. Ee, gerçekten bu kilidi açıyor olabilmek herkesin, e, aslında sizin çok istediğiniz bir şey. Fakat bunu üç aşamadan sonra halledebilir ki Kasım sonu gibi de bu meseleyi ancak bitirmiş olabilirsiniz. Ee, şimdi hala bak, kendi kararlarını uygulama noktasında hayat sana çok böyle tertemiz bir sayfa falan vaat etmiyor aslında. Dolayısıyla sen diyor kendine güveniyorsun en azından. Ve dolayısıyla da sen aslında ciddi anlamda e, bu belirsizliklere rağmen kendi gücünle, iradenle ilerliyorsun. Belirsizliklerin devam edecek. Öyle armut piş ağzıma düş olmayacak. Ama burada kalıp saplantılı bir şekilde sıkıntılarından kurtulmak istiyorsan e, şey yapman lazım. Kesinlikle e, bu, bu sıkıntıları da göğüsleyecek olmana hazırla kendini. En azından sabrın sonu selamet diyeceksin. İki ayım var bunun için diyor. Hani o yüzden arkadaşlar, evet tabii ki de sabrın sonu selamet mi ne? Biz yine mi uğraşacağız? Allah kahretmesin. Zaten amacım buradaki sıkıntılardan kurtulmak değil mi? Diyor olabilirsiniz. Çok da haklısınız ama en azından burada kalıcı sorunlar, daha doğrusu bu sorunları yaşadıktan ya da bu engelleri aştıktan sonra kalıcı kazanımları elde edeceksiniz. Böyle düşünmenizi isterim açıkçası. Şimdi üç boğum var zaten. bir, iki, üç ve üç insan var. Senin kademeli bir şekilde kendini tamamen toparlayıp aslında <clears throat> tam toparlayıp ondan sonrasında da e, ne diyelim ona, e, önüne bakacaksın. Hedef belirleyeceksin. Sen seni aşağı çeken insanlardan kurtulup kendi yolunu kendin çizeceksin. E, bunun için evet çok mücadele edeceksin ama iki ay dişini sıkıp ondan sonrasında da en azından kalıcı diyeceksin. Şey gibi düşünün. Kira ödüyorsunuz ama bu kirayı oturduğunuz karşılığında bedeli ödüyor. Yani o ay için bedel ödeniyor ve bitiyor. Ama kendine ev aldığında yine kira öder gibi bir meblağ ödüyorsun ama günün sonunda bu ev sana ait. Siz de böyle bir e, süreçten geçiyorsunuz. Size ait kalıcı olacak bir uğraş içerisindesiniz. Sizi sıkıyor olabilir bu süreçler ama en azından kalıcı ödülleriniz olacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi çok sıkıntı ettiğiniz bir sürecinizin olduğunu göstermiş. Evet.
Ee, bu sıkıntı ettiğiniz konularla bak şimdi. Ailedeki bir kişiyle resmen güreş yapılıyor gibi çıkmış. Altta kalan bir insan var. İki insanı tanıdığı için arada sıkışıp kalıyor. Sen burada bu sıkıntıları aştıktan sonra gücüne güç katarsın. El alemin kafa kafaya verip de senin hakkında konuştukları ki bu el alem dediğin senin yakın çevren olabildiği için yüreğinin içerisindeki sıkıntı olarak çıkmış. Çok da e, hayal kırıklığı olmaz sizin için. Yani bu el alem sizin yakınlarınız çok konuşuyorlar, eyvallah diyorsunuz, o kadar. Yani ben zaten aslında benim arkamdan bir şekilde işlerin çevrildiğinin idrakındayım. Gözlere götürmediğinin bilincindeyim. Şimdi işle ilgili bu gördüğümüz tüm yorumlar. Eğer işle ilgili ise Kasım sonrasında büyük bir nefes alma, hayal ettiğini yaşama, sıkıntı ettiğin konuyu rahatlatma, e, konuşanlar varsa da, sıkıntılar varsa da aşılabilesi bir sistemin var. İş tarafını, rızkını açmış, yolunda devam ediyorsun. Ailenle ilgili bak ben burada baca görüyorum. Bu baca ailevi olaylarını simgeleyen bir baca olarak çıkmış olabilir ama günün sonunda içini rahatlattığın sürece doğru gittiğin için ya yaşadığın olayları ailene yansıtmayacaksın artık ya da zaten çok net bir şekilde e, ailenle ilgili yaşadıklarınsa bile bunlar rahatlayarak ilerleteceksin sürecini. Haricinde kesinlikle ve kesinlikle ilişki kısmına baktığımda da kademeli, bak şimdi bir taraf bir tarafı şey görüyor gibi. Yani sizin aranızda birazcık taraf tartışması yaşanabilir eş olarak. Çünkü bir taraf diyor ki senin ailen ne yaptı ki? Bir tarafta diyor ki seninkiler de çok fazla yapıyor. Yani aradaki uyuşmazlık var olan bir evlilik, bir birliktelik olabilir. Diyeceksiniz ki benim hayatımda kimse yok. O zaman sizin hayatınızda bir tarafın e, beyaz bir tarafında siyah olduğu bir tutarsızlıklar ve bununla alakalı uğraşan iki çift, yani iki insan bir çift şeklinde görünüyorsunuz. Ha, günün sonunda siz bu aşamayı aşarsınız. Şimdi çünkü birbirinizi şöyle suçlamıyorsunuz. Senin annen ne yaptı ki? Senin annen ne yaptı ki? Gibi bir şey değil. Sadece iki tarafta kendi aile kültür farklılıkları da yaşıyor olabilirsiniz. Yani yeni tanışacağınız bir insanla kültür farklılığı, bakış açısı farklılığı, evlisinizdir. Bambaşka bakıyorsunuzdur artık ortak evliliğinizde bile hayata başka bakan çiftler, insanlar haline dönüşmüşsünüzdür. Bir şekilde başka bakıyorsunuz aslında. Hayır, yolunuz açık mı açık, ikiniz mi halledeceksiniz? Halledeceksiniz ama e, günün sonunda sizden e, birlik beraberliğinizin devam edebileceği bir sürecinizin e, önce bir orada da bir mücadele var. Hayat beni neden yoruyorsun? Hayat kimi yormuyor ki? Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Çatı e, ifadesi var orada, baca var dedim. Bu baca tüter. Sizin sabırlı bir şekilde e, sabırlı bir şekilde demek lazım. Aslında zaten farkında olduğunuz bir yoğunluğunuz olacağı için de çok sabırdan ziyade hani o güç sende var diyor ya.
O yüzden de sen bu güce sahipken neyle ilgili sorun yaşarsan yaşa. Hallediyorsun yani. Ya da düşünsenize, tabii ki de çok normal. E sen bir sıkıntı yaşıyorsun. Bu da tabii ki de doğal olarak hem evliliğine, hem ailene, hem iç dünyana, hem iş dünyana hani bir şekilde yansıyor tabii ister istemez. Ne kadar yansıtmamaya çalışsan da bir şekilde üzgün işe gidiyorsun, sıkıntılı eve geliyorsun falan. Ama günün sonunda evlilikteki, evlilik hayatınızdaki birlikteliğinizle de ilgili e, bu sıkıntı ettiğiniz şeyler geride kalacak. O güç sizde var. Bu baca tüter. <laughs> Neyse artık tabii ki niyetiniz. İş yerinde mi bacayı tüttüreceksiniz, evde mi bilemedim ama her şekilde devamlılık veriyor. Ben gerçekten Kasım sonuna kadar sabretmeniz gerektiğinin inancındayım bu fala göre. Hiçbir şey kolay olmuyor evet, ama en azından ev ve kira örneğince gibi kalıcı olacak. Bunları unutmayın. Para konusunda ya seni patronun sevdi ya da sen zaten paranı kazanan güçlü bir adam konumundasın artık şeklinde görüyorum. Haricinde aile içerisindeki olaylarla alakalı konularda da bak çok emek veriyorsun. Bu emeklerin karşılığını alma zamanı. Son iki ayın kalmış ya sabır. Ekim'i de dahil ederek Kasım sonuna kadar iki ay dedim. Yani aslında bir buçuk ayımız var. O yüzden biraz sabretmenizi öneriyorum arkadaşlar. Son olarak evlilikteki bu curcuna de diyelim. Bak ne kadar güzel anlamlı bir kart çıktı. Senin tarafın benim tarafım bir şekilde olan olmuş artık. Sen ve eşin birlikte yepyeni bir sayfa açarak aslında yine aynı insanla bak yine eşinle atacaksın. Tanıdığın insan zaten, yani yoldaş aynı. Ama yeni bir şey deneyerek, yeni bir sayfa açarak. Yine aynı insanla aynı hataları yaparsanız yine ikiniz de aynı mutsuzluğu yaşarsınız. Hani burada birazcık şey var açıkçası. Sen zaten yaşadıklarını biliyorsun. Yeni bir bakış açısıyla hayatına yeni bir sayfa açmak zorundasın. Aksi takdirde yine üzülen taraf olursun. O da üzülür, sen de üzülürsün. E buna gerek var mı? Yok. O yüzden size tavsiyem, hı, bu sayfanızı çok güzel açacaksınız, kıymetini bilin diyebiliyorum arkadaşlar. Tabii ki de görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, enerjinize sağlık. İyi ki sizler de varsınız. Çünkü ben sadece sizlerdeki enerjiyle yoluma devam edebiliyorum. Hep söylüyorum. Gerçekten ilahi adaleti teslim edin size yapılmış sıkıntılarla alakalı. Her neyse artık bu sıkıntılar. Sonuç olarak Şöyle bir şey var. Ee, beddua ettiğin zaman karşı tarafın hiçbir şey olmayacak. Sen sadece her gün onu hatırlayıp o beddua ile negatif bir enerjiyle kendini besleyeceksin, o kadar. O yüzden tavsiyem şu. Beddua etmek yerine ilahi adalet sistemine içinizden, ruhunuzdan teslim edin. Bırakın o insanla artık ilişkinizi. Rabbim zaten zamanı geldiğinde onu da o yaşattığı şeyi yaşatacak. Kimse yaşattığını yaşamadan göçmüyor arkadaşlar bu dünyada. Keşke insanoğlu bunun bilincinde olsa da. O yüzden sen sınavını geç. Sağlığın yerindeyse aşacaksın. Bugünler de geçecek. Nasıl ki geçmiştekilerini aşabildin? İşte bunların da üstesinden geleceksin aslında. O yüzden arkadaşlar her şeyin başı sağlık diyorum. Varsa hastalarınız bolca şifalar diliyorum. Bir sonraki açılıma kadar da başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.